Ben bu kanalı açacağım. Toca boca videoları gelebilir. Roblox dizisi belki gelebilir ama gelecek gibi bir şey yok. Belki Roblox'tan oyunlar gibi tarzlardan şeyler gelebilir. Çok bir şey beklemeyin. Pek video atamam bu ara, okullar var. Kardeşimle ilgileniyorum. Ve de zaten ben neydi? Resim videosu da gelebilir belki de. Yani bu karışık bir kanal olacak büyük ihtimalle. Söyleyecek bir şeyim yok. Kardeşim. Bu bir tane kardeşim. Birinci. Küçük. 2 yaşında 3'e girecek. Böyle. Ve de izleyin. Hatta şey yapabilirim ya. Saçma sapan mesela. Küçük oyuncaklarla diyelim mesela. Şunun gibi. Kardeşim bu onun da mesela şunlarla yapabilirim. Birnaz diye bir arkadaşım var. Onun kanalı yok. O da paylaşabilir. Yani onunla oynayacağım ama o kayıt aldım bilmeyecek. Eğer ya gerçekten ya birazcık yanlış kelimeler kullanabiliyor bazen sinirlenince. Neydi olabiliyor ve de ben de ölünce sinirleniyorum. Ama yanlış kelime kullanmamaya dikkat ediyorum ama kullanınca da onu uyarıyorum. Oraları sansürleyebilirim veya kendim neydi dıt diyebilirim.